Blokta.
Dışarıda B blokta.
Dışarıda B blokta, konteynerde.
E-başvuru.
Çek.
E-Devlet'i atıyoruz, açıyoruz. E-başvuruya tıklıyoruz. İçişleri Bakanlığı. Buradan şöyle şuraya gel ablacığım. Yeni başvuru diyoruz. Alttan şöyle tut. Evet. Seyahat işlemleri değil, kaymakamlık işlemleri diyoruz. Dilekçe ve şikayetlerin değerlendirilmesi.
Biraz bekleyelim. Ben yapacağım işlemleri.
Ablacığım adres neresi?
İzmir.
İzmir Valiliğini seçiyoruz.
Sigortan yok mu?
Gene bizim Karabağlar şey yapmıyordu. Hmm. <laughs>
Nerede oturuyorlarmış?
Aşağıya hemen altı T L
Bakalım.
Karabağlar,
yatır.
Karabağlar'da.
Karabağlar kardeşim.
Karabağlar Kaymakamlığı'nı seçiyoruz. Buca'da otursaydı Buca Kaymakamlığı'nı seçecektik. Şuraya büyük harflerle BAYRAM harçlığı yazıyoruz konu kısmına.
Bir var mı bilmiyorum. Bakayım.
Standart konu başvuru kısmına da şöyle şöyle yapıştıralım kopyalayıp. Standart başvuru metninin oraya da bayram harçlığı yazıyoruz. Dosya yükleme yok. Geç. Büyük harflerle en sona evet yazıp kaydı bitiriyoruz. Ondan sonra iki gün sonra da E-Devlet'ten cep telefonuna mesaj gelecek. Mesaj geldikten sonra tekrar E-Devlet'e giriyoruz. Şuraya e-başvuru yazıyoruz. İçişleri Bakanlığı sayfasına tıklıyoruz. En altta başvuru kısmı var. Burada işleme alındı yazıyor. Burası onaylandığında onaylandı. Red alındı dediğinde de red oluyor.